E, spekülatif şeyleri çok seviyoruz.
Evet.
E, özellikle sosyal mecra veya <laughs> Web üç sıfır dediğimiz sistem insanların eline çok büyük e, böyle dedikodu malzemesi veriyor. Oysa biyolojik e, yapılar itibariyle herhangi bir çip dediğiniz şeyin deri altında belli bir süre belki çalışma olasılığı bir ihtimal olsa bile onun vücudun herhangi bir yerine zerk edilmesi, onun herhangi bir yerden vücut üzerinden bilgi toplaması çok pratik değil. Düşünün ki vücudunuza girecek bir nanopartikülün bir kişi için maliyeti milyon dolarlar eder. Yani bu pratik değil. Yani benim herhangi bir mahrem durumumu bu kadar büyük bir parayla e, öğrenmeye çalışmak bu sistemlerin, e, bu işlerin arkasındakiler için çok makul ve anlamlı değil. Yani biz, evet, evet, pratik değil yani.
Günün sonunda kâr marjı önemli çünkü.
Maliyet o kadar yüksek ki benden öyle bir kar elde etmeli ki hocam o maliyeti kaç kat çıkartması lazımken yani bir nanopartikülün ne kadar pahalı olabileceği düşünün. Vücudunuza girecek. Vücudunuzda kanda veya bir başka bölgede dolaşabilecek kadar minik olacak. Aynı anda da içinde devasa bir elektronik bilgi toplama yapısı olacak ve bir de bunu dışarı aktaracak. Yani bu çok büyük bir maliyet. Oysa de, demin değerli dostumuzun sorduğu konu açısından e, sizin de verdiğiniz cevaba binaen söylüyorum. Çip gibi bir şey yerine bu tip standart e, bize e, eğlenmemiz, bilgilenmemiz için kullandırtılan bu aplikasyonların elden elde edilen bilgiler o kadar büyük ki böyle gereksiz maliyetlere ihtiyaç duymadığı gibi bizzat bu cihazları biz kendimiz satın alarak onlardan onların maliyetini de düşürüyoruz. Kazanç kapılarını arttırıyoruz. Bunun dışında da hocam bir başka, yani işin birçok boyutu var tabii, yani bunu dallandırdıkça, budaklandırdıkça çok büyük şeylerin altından çıktığı ortada. Yani bizden elde ettikleri bilgilerle yine dünyaya yön verebilecek yeni işler ve işlemler üretiyorlar. Biz onlar için istatistiki bir veriden öte bir duruma sahip değiliz, önemsenmiyoruz. Hani tekil olarak biz kendimizin önemli olduğuna inanıyoruz. Gerçekten de öyleyiz. Yani Allah bizi muhatap kabul ederek gerçekten bizi önemsiyor ama işte bu dünyadaki e, amaçları farklı olan kişiler için ya da gruplar için ya da şirketler için biz herhangi bir şeyiz, herhangiyiz yani.
sekiz milyarda biriz yani. Hiçbir önemimiz yok. Onlar için sadece sayısal bir veriden ibaretiz. O yüzden sizin söylediğiniz o hani dediniz ya WhatsApp gruplarımız da üzerinden biz bunları nasıl kullanmalıyız? Bir an önce bunun derdine düşüp bunu organize etmek, en azından kendimizi mini bir mahrem alanda korunaklı tutabilmenin yollarını bulmak lazım ama bu şu anlamada gelmemeli. Kendimizi bir komünal sistem içerisinde tutup dışarıdan ve dünyadan da bağımsız hale gelmemeliyiz diye düşünüyorum. Yani bize biz bunları söyledikçe tabii detaylanıyor konu hocam.
Evet.
Ee, izninizle ben bir değerli dostumuzun yine bir e, sorusunu size yönlendirmek istiyorum.
Estağfurullah.
Gençlerimize, çocuklarımıza bu bahsettiğiniz sanal e, hazzın yerine neyi nasıl koymalıyız? Yani nasıl bilinçlendirmeliyiz ki kendi sınırlarını çizebilsinler? Sizin için yani bu bir kolay bir şey değil. Bu çok zor bir soru ama hocam sizin bir fikriniz veya şey varsa, düşündüğünüz bir şeyler, onları paylaşırsanız seviniriz.
Şimdi e, esasen aslında insanların dijital mecrada e, çok iddialı olabilmelerinin arkasında aslında bir miktarda anonim olmaları yatıyor. Ve bakıyorsunuz birçok evliliğin yıkılmasının arka planında işte e, aldatılan bir kadın ya da erkek e, sosyal medya aracılığıyla e, e, işte eşini aldatmış ve bu şekilde ayrılıklar yaşanmış ve burada tek yıpranan anne ve baba değil çocuk da var. Ve günün sonunda e, ben yüksek lisans tezimde şöyle bir başlık açmıştım, evin otelleşmesi diye. E, ev ya da hane e, işte sabah çıkıp akşam girilen, yemek yenilen bir yerden ibaret olursa ve yemek bittikten sonra da ortalama herkesin telefonu, tableti, bilgisayarı eline alıp iki iki buçuk saat e, ilgilendiği ve gün değerlendirmesinin yapılmadığı bir yer haline gelirse işte ev otelleşmeye başlıyor. En nihayetinde e, aile e, varlığını devam ettirecek ve aileye bence burada çok ciddi rol düşüyor hocam. Yani e, benim çocuğuma TikTok ne veriyor? Ben onu veremiyorum da çocuğum TikTok'a gidiyor. Benim yanıma gelmiyor, bizim soframıza oturmuyor, bizde konuşmuyor. Nun cevabını her aile kendi özelinde değerlendirmeli bence. Ee, ama burada belki yapılabilecek şey çocuklar özelinde kesinlikle dijital mahremiyet eğitiminin verilmesi. Birçok ebeveynde artık şey görüyorum, akıllı saatler çocuklara takılmış. Çünkü insanlar artık çok korkuyor. Çocuğundan haberdar olmak istiyor, onu görmek istiyor, ona ulaşabilmek istiyor. Ee, özellikle büyük şehirlerde çok ciddi problemler var. Ee, burada kesinlikle ufak yaştan hem normal beden mahremiyetinin dışında kesinlikle dijital mahremiyet öğretilmeli. Çünkü bakıyorsunuz